Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte manyak bir video karşınızdayım. Bugün Mico'yu sizlerle beraber neredesin lan? Bunu şey yapacağız. Altın yapacağız. Hızlıca bir başlayalım arkadaşlar. Mico'yu seçtik. Birinci bölüm bu. Altın 2 yaparsak ikinci bölüm. Altın 3 yaparsak üçüncü bölüm olacak arkadaşlar. 3 bölümden oluşacak. Tabii ki yapabilirsek. Yapamazsak, kasmazsak atıyorum. İşte video gelmeyecek Mico ile ilgili. Daha fazla video atmamı istiyorsanız böyle bu tarzda like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 500 abone çok az kaldı. Şimdiden abone olduğunuz için teşekkürler arkadaşlar. Hemen geçelim videomuza. Hop. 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 Kaçtık da Mortis beni öldürür. Hala öldür öldür öldür. Tamam. Ha tamam. Kral. Lan öldü. Fang öldü, Allah kahretsin.
Boom.
Ya abi ya. Sıkıntı. Şimdi sıkıntı, Fang nasıl öldüremedi ya. Oo. Güzel. Bir kişi daha ölse. Bakalım bir kişi daha ölse oluyor sonunda. Ay işte olacak, işte puan verecek. Arkadaşlar bu arada sizlerden bu videoyu tam 25 like bekliyorum. 25. Az yani. Bakın bu dediklerimi duyuyorsanız lütfen 25 like atın. Kimse 25 like atmıyor. Satma. Satma, Allah için satma. Hadi sık. Sık sık. Adamlar gibi. Enayi ya. Ha.
Boom. That's how it's done.
Aha. Evet. Bunlar ortaya olacak arkadaşlar kesin. Evet.
Ain't no monkeying around over here.
Tamam.
Oh, easy, knucklehead.
Çok iyi.
Whoa, way too talented for this. Yes.
Ha ha.
Enough monkeying around.
Tamam. Bu el bende.
I'm number one, baby. Top of the world.
Bende. Ben de Allah kahretsin.
Bye-bye. I'm going up to the big jungle gym in the sky.
Ya zıpladı ya. Uf. Neyse. Bir maç bitiyor, görev bitti.
Countdown chaos.
Arkadaşlar burada yeni Brawl Pass'i hiç beğenmedim. Siz beğendiniz mi? Yoruma atmayı unutmayın. Star hediyesi. Arkadaşlar geçen var ya Star hediyesi açmakla açmamakla kararsız kaldım. Dedim videoda mı açarım dedim. Belki güzel bir şey çıkar dedim. Videoda açmadım. Efsanevi Star hediyesi oldu. Hiper şarj çıktı. Ondan dolayı biraz bayağı hatta üzgünüm yani. Video konusu gitti. Evet. Aferin bana. Bu maçı yenmemiz lazım. Bitsin.
Oh, my good fellas.
Arkadaşlar videolar size kaç dakika olsun? Onu da yorumları belirtmeyi unutmayın. Ben 8 dakika falan filan tutuyorum. Yani videoyu lütfen kesmeden izleyin.
That's it. Enough monkeying around.
Yakında sizlerle birlikte para kazanmaya başlayacağım. Para kazanmaya başlayınca da sizlere özel çekilişlerimiz falan filan olacak. Ondan dolayı kaçırmayın.
Hey, hey, hey. Easy, fella.
Gray kaçınıyor.
Oh, easy, knucklehead.
Of. Abi ne yapacağız biz bu el ya? Allah Allah.
Ain't no monkeying around over here.
Tamam. Yani arkadaşlar Miko kolay karakter ama işte sıkıntı çıkartıyorlar arkadaş olunca. Bak şimdi satma.
That's it. Bye-bye. I'm going up to the big jungle gym in the sky.
Ha, dedim. Şimdi arkadaş olmasan da olmuyor. Sana oynuyorlar. Yani Brawl Stars'ın dengesini bozdular yani. Kit varken yemin ediyorum var ya, Kit varken kimse takım olmuyordu. Kit güçlüyken. Ama işte şimdi gücünü düşürdüler.
Testing 1, 2, 3.
Şimdi Kit kimseye dalmıyor. Ya sen kimsin Allah için?
Whoa, I am way too talented for this schmuckerini.
Sen de gel.
Oh, back off.
Gel gel. Aynen gel. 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 Gel.
Yeah, go ahead, just keep
Al işte abi ya. Of, şu karakteri niye düşürdüler ben onu çözemedim yani. Bu kadar düşürülmez ki bir karakter.
This is just a side gig.
Şu alakasız yere şu an yani öldük. İmkansız gibi bir şey. Anlam veremiyorum. Böyle şeylere anlam veremiyorum yemin ediyorum yani.
Yeah, this is just a side gig.
Hayatımda gördüğüm en saçma şey yani. Supercell oyunların hepsini çok bozdu. Brawl Pass'i elmasla alamıyormuşuz. Anasını satayım. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Bir, kutuları götürmek. İki, Brawl Pass değiştirmek. Oyuncular şimdi niye Brawl Stars oynasın? Bilerek mi yapıyor anlamadım ki yani.
Ain't no monkeying around over here.
Yani bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz ama ben Supercell'i haksız görüyorum bu durumda. Hem prim kasıyor adam her yerden.
Leave me alone.
Üzerine bir de yaptığı şey ayıp. Vallahi ayıp. Alamayan oyuncular var.
Ain't no monkeying around over here.
Ben olsam yani öyle bir şey yapmam.
Leave me alone.
Ben hatta valla Supercell'in yerinde olsam öyle her bir özel günlerde şey yapabiliriz yani. Bilirdim yani. Elmas. Yani oyuncuların yükselmesi için elmas vermen lazım. 5 atıyorum, 5 elmas ver. Anasını satayım.
Leave me alone.
2 ayda. Öyle düşünüyorum ben. Ne bileyim yani. Evet, aferin Spike.
Leave me alone.
Telling you, I'm all easy, knucklehead.
Yani şimdi ne yapmaya çalışıyorsun? Ben Spike'ı çözemedim.
And the Oscar goes to.
Adam olur böyle. Evet. O abi oynayışına yapardık ya.
And the Oscar goes to.
Lan oğlum.
Oh, back off. Oh, easy, knucklehead.
Abi olduk sonunda olduk. Yani. Ulan hızlıca basıyorum hatta. Yani Daryl kazansın, ben umurumda değil.
That's it. Enough monkeying around. Ain't no monkeying around.
Şaka yaptım.
There's some monkey business going on around here.
Neyse arkadaşlar, video bu şekildeydi. Yani daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.